Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ay tutulması. Güneş tutulmasıyla da ilgili kısa bir bilgi vereceğiz ama daha sonra güneş tutulmasıyla ilgili geniş bilgi de vereceğiz. Ay tutulması yedi Ağustos'ta oluyor. Ay tutulması nasıl olur? Dünya güneşle ay arasına giriyor. Güneşin ışınlarını engelliyor. Dünyanın gölgesi de ayın üzerine vuruyor. Yani ay ışık alamıyor. Alamadığı kısımda gölge oluyor. Ama bu ayın ve dünyanın yörüngelerine göre ayın tamamında gölge yaratabilir. Bir kısmında gölge yaratabilir. Tamamında gölge yarattığında tam tutulma, bir kısmında gölge yarattığında da parçalı tutulma diyoruz. yedi Ağustos'taki parçalı tutulma. Ayın yüzde yirmi beşinin üzerinde gölge yaratacak. Dolayısıyla parçalı ay tutulması olacak. yedi Ağustos günü. Ay tutulması bu şekilde. Jyotish'e göre, Vedik astrolojiye göre Oğlak Burcu'nda tutulma oluyor ve dolunay durumunda bu tutulma oluyor. Ay ile Güneş birbirlerine göre dolunay durumlarında. Yani yüz seksen derece aralarında fark var. Bu tutulma Oğlak Burcu'nda bulunuyor. Kamil diye bir arkadaşım var. Bir buçuk ay önce Mars'la Güneş Yengeç Burcu'nda su grubunda bazı risklerden bahsetmiştik. Ya dedim İstanbul'a da su baskınları vesaire gözüküyor ama insanları korkutmamak, korkutmamak için söylemedim. E bunu söylemeyeceksin de neyi söyleyeceksin dedi. Ben de ondan feyz alarak bu kombinasyon da tekrar İstanbul'u hatta New York'u da etkiliyor. Tabii inşallah hiçbir şey olmaz ama İstanbul'a tekrar bazı dikkatler geliyor bu tutulmadan sonra. Ay tutulmasından kısa bir süre sonra etkiler başlar. Birkaç gün, birkaç hafta sonra. Güneş tutulması da birkaç ay sonra etkilerini gösterir. Bunu da burada söylemiş olalım. Ayrıca ay tutulması esnasında Satürn bu tutulmayı aspekt ediyor. Yani etki ediyor. Debilite olan Mars, yani çok zayıf durumda olan Mars bu tutulmayı etki ediyor ve Güneş de buna etki ediyor. Jüpiter de faydalı bir şekilde etki ediyor bu tutulmaya. Bu etkileri de göz önünde bulundurarak Oğlak Burcu'ndan dikkat etmek lazım. Peki diyeceksiniz saat kaçlarda? on sekiz kırk sekiz civarında tutulma başlıyor. yirmi üç elli üçe kadar sürüyor. Tutulmanın İstanbul'dan fark edileceği en yoğun saati yirmi bir yirmi. Fakat e, Türkiye'den baştan itibaren tutulma izlenemiyor. yirmi kırk beşten itibaren, Güneydoğu'dan itibaren izlenme başlayacak. Ve ayın yüzde yirmi beşi karanlık halde olacak. Bu bizim ay tutulmamız. Parçalı ay tutulması yedi Ağustos gününde oluyor. Tabii ki bunun Bireysel haritalara göre de, ülke haritalarına göre de etkileri var. Bu etkilerini herkesin, ülkenin olsun, kişilerin olsun haritaları incelendikten sonra asıl hassas bir şekilde ortaya çıkar. Ama İstanbul ve New York'ta tekrar ediyoruz. Dikkat etmesi lazım bu tutulmadan sonra. yirmi bir Ağustos güneş tutulmasına da gelince biliyorsunuz gazetelerde asrın tutulması diye geçiyor. Gerçekten de ciddi bir tutulma bu. Özellikle sadece Amerika'dan gözlenecek diyorlar. Amerika'yı boydan boya ortasından bir kuşak gibi düşünün. Bu kuşağın tamamından gözlenecek. Ay tutulması iki dakika kırk beş saniye tam tutulma sürecek iken bu tutulma doksan dakika, güneş tutulması doksan dakika sürüyor ve Amerika'dan tam gözlenebiliyor. Büyük Vedik astrologlarından Varaha Miriha'ya göre hangi ülkede bir tutulma tam olarak görülebilirse o ülke dikkat etsin diye bazı astroloji kitaplarında uyarıları var. Bu tutulmayı da kısa bir süre sonra güneş tutulmasının etkilerini de ayrı bir videoyla sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.